Hal, bu ne perişanlıktır. Biz burada kime vaaz edeceğiz? Ben buraya vazifeli geldim. Diyanet Başkanlığı tarafından resmen vazifeliyim. Ben burada vaaz etmem lazım. Fakat kimse yok. Kime vaaz edeceğiz? Ne yapalım arkadaşlar? Ne çare bulalım? Ne gibi imkan bulalım dedim. Dediler ki imamlar ve müezzinler, vallahi hocam dediler, buranın şekli, şemaili böyle. Burası gavur olmuş memleket dediler. Hiçbir şey yapamazsınız. Biz senelerdir buradayız, işte bu kadar, bu değişmez dediler. Ne yapacaksınız ki? Hiçbir şey yapamayız dediler. Dedim ki yok, hiçbir şey yapamayız diye biz burada oturup duramayız. Mutlaka bir şey yapmamız lazım. Mutlaka buranın insanlarına hitap etmemiz lazım. Vallahi hocam dediler, bir şey söyleyemeyeceğiz. Buranın hali yolu bu. Başka bir şekil bulamayız dediler. Ben dedim ki, şimdi orada oranın belediyesi var. Belediye teşkilatı var. Belediye her tarafa hoparlör koymuş. Böyle gazinoların önlerine, kahvelerin önlerine, sahillere, mahallelere, sinemaların önlerine böyle hoparlör, direklerde hoparlör var. Belediye binasından bir ilan yapıldığı zaman bütün şehir dinliyor. Ve akşamları güneş batmadan evvel de belediye binasında yayın makinesinden, yayın odasından böyle plaklar konmak suretiyle müzik yayını yapıyorlar. Bütün sahillerde herkes şarkı türkü dinliyor. Belediyenin hoparlörü var. Şehrin her tarafına hakim. Her akşam melodi, her akşam aranjman, her akşam türkü, her akşam sahil boyunda şarkı dinliyorsunuz. Belediyenin binasından şarkı yayını yapıyor. Dedim ki arkadaşlar, bakınız, belediyenin hoparlör teşkilatından her akşam şarkılar, türküler, çeşit çeşit melodiler bu millet dinliyor. Bir de bir imkan arayalım, bu belediye hoparlöründen her tarafa dini bir konuşma yapalım, bütün memleket dinlesin. İlla camiye gelmeleri şart değildir dedim. Dediler ki arkadaşlar, hocam siz dediler buraların halini bilmiyorsunuz da böyle konuşuyorsunuz. Burada öyle bir belediye reisi var ki dinsiz imansız bir adam dediler. Komünist bir herif dediler. Aman hocam dediler, sakın ha! Gidip de bir şey söylemeyesiniz, herif dinsiz yahu dediler. Kitapsız bir herif, belediye reisi. Aynen açık konuşuyorum yani.
Sendikacı dediler, belalı bir herif, alnı secdeye gelmemiş dediler. Dedim ki arkadaşlar, ne olursa olsun ya, değil mi ki bu adam bir belediye reisi? Gidelim görüşelim kendisiyle. Bizim için bu adamın partisi, fırtısı mühim değil. Bu adam ne olursa olsun, biz kendisiyle görüşelim, ne yapmak istediğimizi söyleyelim, anlaşalım, anlatalım ve bu Müslüman halka, bu Müslüman millete hizmet edeceğimizi söyleyelim. Bakalım geri çevirecek mi, çevirmeyecek mi? Adam arkadaşlar dediler, hocam rica ederiz dediler. Biz bu işte yokuz. Biz belediye reisiyle görüşmeye gelmeyiz dediler. Rica ederiz bırakın dediler. Beni yalnız bıraktılar. Ben de çekine çekine ama ümidimi kaybetmemişim billahi lazım. Kalktım tek başıma belediye binasını sordum. Tam deniz sahilinde denizin dalgaları belediye reisinin oturduğu odanın camlarına vuruyor. O kadar lüks bir bina. Gittim, içeriye girdim, kapıda bir zabıta bekliyor. Reis bey içeride mi dedim, evet efendim dedim. Haber verir misiniz? Görüşmek istiyorum dedim, haber verdi. Buyursunlar demiş. İçeri girdim, adama baktım, orta yaşlı bir adam, saçları hafif ağarıyor, sinirli ve sihirli bir adam. Çizgi çizgi yüzü asabiyet var adamın. Böyle oturuyor. Karşısına geçtim, bir askerin künyesini okur gibi künye okudum. Efendim dedim, ben Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından falan yerden şu cennet kadar güzel olan memleketimize dini konuşma yapmaya geldim, vaaz etmeye geldim. Böyle uzun bir takdim yaptım. Ancak dedim, akşam oldu, teravihten evvel vaaz etmek üzere falan camiye gittim. Orada imam, müezzin ve ben dahil 8 kişiyle karşılaştım. Vaaz edecek kimse bulamadım. Perişan oldum, üzüldüm. Sabahleyin arkadaşlarla toplantı yaptım. Nasıl yapalım da bu şirin, bu cennet kadar olan, güzel olan bu şehirde nasıl dini bir çalışma, dini bir konuşma nasıl yapalım? Bu millete nasıl hitap edelim diye sordum. Arkadaşlar hiçbir çare gösteremediler. En son ben dedim ki, efendim belediye teşkilatımızın bak ne büyük imkanları var. Her tarafta direklerde hoparlörü var, şarkı türkü dinliyor millet. Gidelim reis beyle görüşelim, biz de dini bir konuşma isteyelim, her tarafta buradaki insanlara hitap edelim dedim. Böyle anlatıyorum ama dinliyor böyle, ses soluk yok, kimse yok içeride. Arkadaşlar da dediler ki, aman hocam bizim belediye reisimiz dinsiz imansız bir adamdır dediler dedi. Sakın ha, görüşmeyesin konuşmayasın dediler. Hiç böyle sakın dediler. Ben de dedim, hayır arkadaşlar, bu peşin hükmünüzü sevmiyorum. Bir Müslüman peşin hüküm vermemeli.
Siz belediye reisiyle, reis beyefendiyle görüştünüz mü, konuştunuz mu, anlaştınız mı? Kendisine bir hizmet teklifi götürdünüz mü? Hayır dediler. Öyleyse ben sizin fikrinize katılmıyorum. Benim için reis beyin falan partiden, filan partiden olması mühim değil. Değil mi ki insandır, mutlaka görüşmemiz lazımdır dedim. Arkadaşlar beni yalnız bıraktı. Ben de sizin huzurunuza geldim. Eğer lütfunuz, ikramınız olursa hiçbir siyaset yapmadan, hissi ve şahsi davranmadan, günün politikasına girmeden, yalnız İslam namına, yalnız Allah namına, şu cennet kadar güzel olan şu memleketimizin insanlarına belediye hoparlöründen dini konuşmalar yapmak istiyorum dedim. Eğer lütfunuz olursa bu hizmeti yaparım, değilse buradan çeker giderim dedim. Bakın şimdi, billahi azim adam dinliyor şimdi. Şöyle 3-5 dakika durdu, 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 kafasını kaldırdı. Aynen şu cevabı verdi, hiç unutmuyorum. Binlerce şahidim var ya. Dedi ki hocam dedi, ister inanın, ister inanmayın dedi. Ben şu güne kadar, şu dakikaya kadar hayatta hiçbir din hocasıyla görüşmedim ben dedi. Hayatta şu noktaya kadar hiçbir din hocasıyla vallahi görüşmemişim ben dedi. Ama ister inanın ister inanmayın ben böyleyim dedi. Ancak dedi şimdi size sonsuz derecede müteşekkirim ki sizinle görüşüyorum ve açıkça fikrini söyleyen, erkekçe, mertçe, açıkça görüşlerini ortaya koyan, siyasetin dışında samimi bir din hocasıyla görüştüğüm için size çok teşekkür ederim dedi. Ve bilesiniz ki dedi, Ramazan'ın sonuna kadar bütün belediye teşkilatım vallahi emrinize girecektir dedi. Ben buna şahidim. Hemen bir zile bastı, teknisyeni çağırdı. O yayın odasını, o makineyi çalıştıran teknisyen bir delikanlı geldi. Evladım dedi, bak Diyanet'ten gelen bir hoca var burada dedi. Bu makineden şehrin her tarafına dini konuşma yapmak istiyor. Sen dedi şu saatten sonra bu hocanın emrine gireceksin. Hangi saatlerde isterse makineyi açıp anons edeceksin. Ve bu hoca bütün bir şehire burada dini konuşma yapacak. Mesaiden sonra olursa sana mesai parası ödeyeceğim dedi.
Esas duruşa gelen adam geçti. Emredersiniz dedi, çekti gitti. Ben de ayrıldım oradan. Geldim arkadaşlara dedim ki arkadaşlar tamam. Görüştüm, konuştum ve makine dairesini bizim emrimize verdi adam dedi. Arkadaşlar olmaz hocam, imkan yok, inanmayız. İmkansız böyle şey. O kadar. Şimdi efendiler, bizim arkadaşlarımızın da büyük hataları var. Bir kere görüşme yok, konuşma yok, tanışma yok, yanına gitmemişler. İslam için, Allah için bu çalışmayı her tarafa duyurmamışlar. Kendi kabuklarına çekilmişler. Allah belasını versin demişler. Dinsiz, imansız herif demişler. Komünist demişler. Ama gidelim de görüşelim, anlaşalım, söyleyelim, Allah'ın dinini yayalım dememişler. Olduğu yerde kalmış hadise.
İstemiyorum. Bu zihniyeti istemiyorum. Benim teşkilatım ve benim imkanım olsa vallahi her akşam gider bir gazinoda, bir gazinonun içerisinde dini konuşma yapmak isterim ben. Milyonlarca insan cehenneme gidiyor be kardeşim. Yazık değil mi ya? İslam dininin hiçbir şeyden korkusu yok. Bizim kitabımız her hakikati anlatmaya kafidir. Kimseden korkumuz yok ki bizim. Akıl, mantık hepsi bizde. İlim, fen, fizik hepsi bizde. Neyse, o kadar ümitlerini kesmişlerdi ki inan, hocam nasıl olur dediler ya, bu belediye reisi nasıl böyle imkan verir? Verdi ya dedim, verdi kardeşim. Bu ne kadar katı bir duygunuz var. Hemen oturduk bir program yaptık. Her akşam saat 5.30'dan 6'ya kadar yarım saat belediyenin hoparlöründe dini konuşma yapmak üzere bir plan çizdik. Ve gittim. Kapıda teknisyen baş bekliyor, zabıta bekliyor. Beni çıkardılar. Böyle şahane bir belediye binası, deniz köpükleri görünüyor, her taraf yemyeşil, aynen bir tablo, bir manzara gibi her taraf. O kadar güzel. İnsanlar zengin. Herkesin altında araba, diskotekler, yalılar, villalar, köşe köşe her taraf cennet gibi. Makineyi açtı, anons, dikkat dikkat dedi, şimdi size Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından dini konuşmalar yapmak üzere, din hizmeti yapmak üzere falan oğlu falan size hitap edecektir dedi. Ben de Eûzü Besmele'yi çektim başladım. Başladım elhamdülillah. Hiç tamamen dediğim gibi hiçbir siyasete tenezzül yok. Hiçbir şahsa, faniye, menfaate, şehvete, şöhrete düşmeden. Sırf şu memleketin insanına nasıl Allah'ı tanıtabilirim? Nasıl ahireti anlatabilirim? Bütün derdim ve davam bu olarak girdim ve dedim ki, ve onlara çok mülayim davrandım. Şiddetli davrandınız mı kaçarlar, derhal kaçarlar çünkü. Hiç böyle bir şey görmemişler. Hemen başladım, dedim ki, ey cennet kadar güzel Mecburen şerefli insan diyorum. Yoksa kaçıp gidecek herif ondan sonra. Kimseyi göremezsiniz orta yerde. Bu yobaz nereden geldi derler ondan sonra. Dedim ki ey şerefli insanlar, ey asil insanlar dedim. Ararsanız, sorarsanız tek bir asil insan bulamazsınız. Ama ne yapacaksınız ki? Usul ve metot bunu böyle yapmak lazım. Çünkü sopayla yaklaşsanız kaçar. Önce korkutmayacaksınız, ısındıracaksınız, çekeceksiniz, cezbedeceksiniz. Moral vereceksiniz, ümit vereceksiniz, ısındıracaksınız kardeşlerim. Vallahi böyle başladık. Siz dedim münevver insanlarsınız. Siz kültürlü insanlarsınız. Evinizin bir köşesine bir tablo asıyorsunuz, bir manzara, deniz, orman, ağaç, bir tablo asıyorsunuz. Bu tabloyu seyrediyorsunuz. Sonra bu tablonun ressamı kimdir diye soruyorsunuz. Ressamınız, bu resmin, bu tablonun ressamını soruyorsunuz. Halbuki dedim, sizin şu kazanız, sizin şu ilçeniz, şu şehriniz bütün tablolardan daha güzel. Deniziyle, çam ormanlarıyla, adalarıyla, sahilleriyle, zeytinlikleriyle en güzel bir tablo gibi duruyor. Bunu seyrediyorsunuz da bu tabloyu yaratan Allah'ı sormuyor musunuz, düşünmüyor musunuz dedim. Bir resmin ressamını soruyorsunuz, bir mektubun katibini soruyorsunuz da bu muazzam manzaranın, bu güzel şehrin sahibini, yaratanını, Allah'ını düşünmüyor musunuz dedim. İmandan başladım. İman meseleleri, Allah'ın yaratıcı olduğunu, ahireti, cenneti, cehennemi birinci gün anlattım. Balkondan da her tarafı görüyorum. Balkondan cadde görünüyor böyle makine dairesinden. Önce bir tuhaflık oldu. Böyle herkes gidiyor, işte dolaşıyorlar, tur atıyorlar, af buyurun, kızlarla oğlanlar flört yapıyor, geziyorlar, bir ileri bir geri sahil boyu geziyorlar. Önce bir tuhaf, direklerden bir ses yayılıyor, biraz dinliyorlar, devam ediyorlar. Geziyorlar, gidiyorlar, geliyorlar, insanlar karma karışık. Birinci gün bir şaşkınlık oldu. İkinci gün aynı saate devam ettim. Yemin etmeye hacet yok. Caddeye baktım, gidişler gelişler tamamen durdu. Herkes gazinoda, kahvede, direklerin dibinde, o böyle ayakta, kimisi oturuyor, kimisi ayakta. Gidiş gelişi kestiler, tamamen sessizce konuşmayı dinlediler. Hareket olmadı, dinleyiciler oldu. Birinci gün şaşkınlık, ikinci gün durup dinlediler, geldi sıra üçüncü güne. Üçüncü günde yine meselelerimi gayet asil insanlar, efendi insanlar, mübarekler, efendiler böyle güzel bir şekilde devam ettim. Üçüncü gün dedim ki, kardeşlerim dedim, Siz beni görmüyorsunuz, ben sizi görmüyorum. Hep böyle devam etmiş olmaz, olmasın. Siz dedim hayatınızda diskoteklere gidiyorsunuz, plajlara gidiyorsunuz, kokteyllere gidiyorsunuz, dans evlerine gidiyorsunuz, sinemalara, gazinolara gidiyorsunuz. Artık dedim biraz da bundan sonra da sizi Allah'ın evine davet ediyorum. Dedim siz her ne kadar bunları yapıyorsanız da Allah'ın evine de gelin. Zarar yok, yine diskoteye gidin, yine sinemaya gidin ama biraz da camiye, biraz da Allah'ın evine gelin dedim. Birdenbire kesip atmadım ki korkmasınlar, ürkmesinler. Zarar yok dedim, yine gidin diskoteklere, yine gidin ama bu akşam ve bundan sonra da Allah'ın evine gelin bakalım. Biraz da orada bir manevi hava alın. Biraz da sizi camide bekliyorum. Bu akşam teravih namazından bir saat evvel sizi falan camide Allah adına sizi bekliyorum, sizi orada mutlaka görmek istiyorum dedim. Aynen söyledim mikrofondan. Efendiler, Allah'a yemin ederek söylüyorum ki bir saat kala camiye gittiğimde caminin içinde, mahfilinde, dışarıda, merdivenlerde adım atacak hiçbir yer kalmamıştı. Her taraf insana dolmuş ya. Vallahi şahidim buna ya. Öyle bir cemaat, öyle bir çoğunluk gelmiş ki her taraf insan. Cemaati yara yara içeriye girdim, kürsüye çıktım. İçeride saçları omuzuna kadar uzamış delikanlılar. Bıyıkları dökülmüş favori çenesinde, İspanyol paça, pis, pinti, bir sürü adam dolmuş içeriye. Karma karışık manzara. Hayatta hiç camiye gelmemişler herifler. Sahillerde yüzmüşler, plajlarda gezmişler, diskotekte dans etmişler. İlk defa camiye geliyorlar. Favoriler çenede, bıyıklar dudakta, efendim saç omuzlarında, İspanyol paça, düşük kemer, acayip manzara. Camiye dolmuşlar. Şimdi ön tarafta da ihtiyarlar var. O ihtiyar emekliler falan sıralanmış. Dönüp dönüp ters ters bakıyorlar o gençlere. Nereden geldi bu herifler falan diye. Acayip acayip bakıyorlar. Neredeyse kovacaklar. Ya bunlar nereden geldi bu mesire çocukları falan diye. Kürsüye çıktım, dedim ki, nur yüzlü ihtiyarlar, mübarek ihtiyarlar dedim. Mübarekler, efendiler. Siz dedim bu saçları sakalları uzamış delikanlılara niçin ters ters bakıyorsunuz? Bunlar Fransa'dan gelmediler ki. Bunlar İngiltere'den gelmedi. Bunlar dışarıdan ithal etmedik. Bunlar bizim çocuklarımız ya. Niye ters bakıyorsunuz bunlara? Siz bunları anlatsaydınız, bunlara camiye getirseydiniz, vaaz-ı nasihata götürseydiniz, bunlar da sizin gibi namaz kılacaklardı. Siz bunlara ne verdiniz ki şimdi ters bakıyorsunuz dedim onlara. Güzel iki tarafı da okşadım, iki tarafı da izah ettim, barıştırdım. Sessiz soluksuz yerleştiler şimdi. Ama bu sefer camide oturan o yeni gelenler. Kimisi bağdaş kuruyor, kimisi bacağını dikiyor, kimisi böyle karma karışık. Saf yok, nizam yok. Aynen bir çimenlikte oturur gibi herifler. Onları sıraya soktuk, oturttuk, şöyle oturun, böyle oturun. Yerleştiler. Aman darılmayın, kırılmayın, küsmeyin. Hepiniz cennetliksiniz dedim heriflere. Yoksa gidecekler çünkü. Hepiniz cennetliksiniz, korkmayın dedim. Aman korkmayın, gelin. Varsın, kirli olun, pis olun, gelin. Ne yapacaksın? Kaçıyor herif.
Yerleştiler, bir huzur geldi, bir emniyet geldi. Devam ettik. Dördüncü gün devam ettim, cami tıklım tıklım. Hiç eksilmedi ve yine yemini billahla söylüyorum, birinci safın da şekli değişti, ikinci, hepsi değişti. Birinci safta o kazanın kaymakamı, alnı secdeye gelmeyen belediye reisi, o kazanın savcısı, maarif müdürü ve öğretmenler bayram namazına kadar birinci safı vallahi kimseye vermediler. Ben şahidim bu hadiseye yani. Şahidim bu hadiseye. Yeter ki İslam'ı götüresiniz, anlatasınız. Yeter ki caminin dışına çıkıp anlatasınız. İnsanlar hiçbirisi bile bile dinsiz olmuyor. İnsanlar göre göre cehenneme gitmez. Gafletin ve cehaletin kurbanı bunlar. Eğer biz İslam'ı bir anlatabilsek, şu hükümleri, şu haramları, akıl, mantık, fen, fizik açısından bir anlatabilsek, dönmeyecek insan olmayacaktır meydanda. Biz anlatamıyoruz, İslam'ı anlatamıyoruz ki biz. Ve çaresiz kalmışız, vasıtamız yok ki şu televizyonda 5 dakika bize tahsis edilse, her gün milyonlarca insanı camiye doldurmazsan emin olun bu mesleği terk edeceğim ya. Fakat çare yok. Bir, isteyemiyoruz, hakkımızı alamıyoruz, müdafaa edemiyoruz, teşkilatımız yok, gayret yok, herkes kendi menfaatinin peşinde, herkes kendi siyasetinin peşinde, herkes atışıyor, çekişiyor, kimisi zevkini, kimisi keyfini takip ediyor. Herkes kenara çekilmiş, Allah'ın dinine çalışıyor, kimse yok burada yerde. İslam'ı anlattığımız zaman insanlar tıklım tıklım Allah'ın evlerine gelecektir ve İslam'ın canlılığı meydana konacaktır. <clears throat> Çok fazla uzattım. Böylece gelecek dersimize bu mevzuyu bir başka açıdan inşallah ele alacağım ve göreceksiniz ki o kadar ilahi hükümler ve hikmetler yaratılış kanunlarıyla o kadar hesaplı ve ayarlıdır ki her defasında Allah'ın izniyle imanımız tazelenecek ve mutlaka kuvvetlenecek inşallah Teala. Yeter ki çalışalım. Ya Rabbi günahlarımızı affeyle. Ya Rabbi kusurlarımızı mağfiret eyle. Ya Rabbi eksik kalan taraflarımızı lütfunla ikmal eyle. Ya Rabbi görünür görünmez kazalardan, belalardan, fitnelerden, fesatlardan, hasetlerden, dahili ve harici düşmanların taarruz ve tasallutlarından, içimizde ve dışımızda bizi imha etmek isteyen kuvvetlerden, bütün alemi İslam'ı, Müslüman Türk milletini ve şu cemaat-i Müslümini muhafaza eyle ya Rabbi. Her nefesimizde kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasulüh diyerek bizi bu ikrar ve iman ile huzuruna kabul eyle ya Rabbi. Yolunu ve yönünü şaşırmış insanlara hidayet eyle ya Rabbi. Hidayetinde çalışan, dinini yaymak isteyenlere inayet eyle ya Rabbi. İçinde bulunduğumuz maddi ve manevi sıkıntılardan İslam ile bizi kurtuluşa nasip eyle ya Rabbi. Kur'an idaresinde yaşamayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. İlahi hastalarımıza şifa, dertli olanlarımıza deva, borçlu olanlarımıza edalar nasip eyle ya Rabbi.
Uzaktan yakından pazar tatilini televizyondaki çıplak sahneleri bırakarak kadın erkek buraya kadar gelen, toplaşan, bekleşen, vaaz-ı nasihat dinleyen şu mümin kardeşlerimi cennetinle, cemalinle taltif eyle ya Rabbi. Amin ya Erhamer Rahimin. Velhamdülillahi Rabbil